Doğum eyleminin evreleri nelerdir? Açılma evresi. Rahim ağzının bebeğin çıkışına uygun hale gelmesi sürecidir. Bebeğin doğum kanalında ilerleyip doğabilmesi için rahim ağzının 10 santim açılması gerekmektedir. Bebeğin doğma evresi. Rahim ağzının bebeğin doğması için uygun olmasıyla başlar, bebeğin doğumu ile sonlanır. Bebeğin eşinin doğum evresi. Bebek doğduktan sonra bebeğin eşinin doğduğu süredir. Kanama kontrol evresi, bebeğin eşinin doğumundan sonraki 1-2 saatlik süreyi içerir. Normal doğumun avantajları. Doğum sürecinde vücut tarafından salgılanan hormonlar sayesinde doğum sonrasında anne sütü hemen gelir ve bebek emzirilebilir. Normal doğumdan sonra günlük yaşama daha kısa sürede dönülebilir. Normal doğum yapan annenin rahminde bir kesi veya hasar oluşmadığı için sonraki doğumlarını da normal yolla yapabilir. Normal doğum, doğum sayısını sınırlandırmaz. Hastanede kalış süresi sezaryen ameliyatına oranla daha kısadır. Normal doğum, bebeğin doğum kanalından çıkarken akciğerlerindeki sıvının çok büyük kısmının boşalmasına ve nefesini daha rahat almasına yardımcı olur. Bebekte solunum sıkıntısı görülme olasılığı sezaryen ameliyatına göre daha azdır. Normal doğumda genel anesteziye bağlı komplikasyonlara maruz kalınmaz. Normal doğumda anneye ait riskler sezaryen ameliyatına göre daha azdır. Anne ile bebek arasındaki duygusal bağ daha kısa sürede kurulur.